Çal Kaymakamlığı'nca mevsimlik ihtiyaç, mevsimlik işçilerin ihtiyaçlarına yönelik olarak bir çadır kent kuruldu. Çal Kaymakamlığı, Baklan Ovası'ndaki tarım arazilerinde çalışmak için bölgeye gelen işçilerin yaşam kalitesini yükseltmek amacıyla böyle bir proje geliştirdi.
Kale Belediyesi ile Denizli Doğa dört çarpı dört Offroad ve Otomobil Spor Kulübü'nün ortaklaşa düzenlediği birinci Kale Davas Tabea Offroad yarışları Eski Kale Tabea Antik Kenti'nde yapıldı. Tabea Antik Kent'in büyülü kokusuyla araçların yüksek sesleriyle yankılandı. Seremoni startını Kale Belediye Başkanı İsmail Yarımca yaparken Kale Belediyesi'nin bin dokuz yüz altmış dört model jipi ile yarışları başlattı. Tarihi Selçuklu Köprüsü'nde başlanan yarışlar güzel görüntülere sahne oldu. on dokuz arazi aracının katıldığı yarışlar büyük heyecan yaşattı.
İkiye geri geldi, şimdi tekrar devam ediyor.
Doğal olan parkurlar araç pilotlarına zor anlar yaşattı. Yarışların ardından akşam saatlerinde bando eşliğinde fener alayı yapıldı. Çarşı merkezine kadar meşalelerle yürüdükten sonra burada kupa töreni yapıldı. Üç ayrı kategoride değerlendirilen yarışlar dereceye girenlere kupa verildi. Kale Belediye Başkanı İsmail Yarımca, bayramların bayram gibi geçmesi için halkla beraber kutlanması gerektiğini düşünüyoruz. Devlet kutlamalarda yer almazsa da almasın. Bizler milletimizle beraber bayramlarımızı kutlayacağız. Bayramlarımızı asla unutmayacağız diye konuştu. Yarışlara Kale Belediye Başkanı İsmail Yarımca, Dendof Başkanı Hüseyin Uçar ve çok sayıda vatandaş katıldı. Yarışların hafta sonu olmasıyla Kaleli vatandaşlar yoğun ilgi gösterdi.